Kıymetli dostlar, Akdeniz'in incisi Antalya'nın Alanya ilçesindeyiz ve Alanya Kalesi sınırları içinde bulunan bir Süleymaniye Camii var. Bu Süleymaniye Camii'ni gelin hep birlikte gezelim. Bu mekan 13. yüzyılda Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubad tarafından yaptırılmıştır. Ancak buraya Süleymaniye Camii denilmiştir. Bunun sebebi de 16. yüzyılda bu caminin Kanuni Sultan Süleyman tarafından onun talimatıyla restore edilip tekrar ihya edilmesinden sebeptir. Kale Camii veya Alaaddin Camii gibi isimlerle de bilinen bu mekan yolu Antalya Alanya'ya düşenlerin uğraması, gelip ziyaret etmesi gereken güzel bir nadide eser. Bizler de buradan nacizane tavsiye edelim. Yapandan, yaptırandan, emeği geçenden Allah razı olsun.